Demokrat Parti Lefkoşa Milletvekili Serdar Denktaş, 11 Ekim'de yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde bağımsız aday olduğunu açıkladı.
Aday olmayacağımı açıkladığım aday olmama kararını o günden bugüne kadar değişen ortam ve koşulları da değerlendirerek değiştirmiş durumdayım. Ve altını çizerek açıklıyorum ki 11 Ekim 2020'de yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olarak halkımızın onayına başvuracağım.
Denktaş'ın düzenlediği basın toplantısında eşi Müge Denktaş eşlik etti. Denktaş seçilmesi durumunda nasıl bir politika ortaya koyacağını duyurdu.
Tek taraflı adımların atılabileceği, parça parça çözümlerin uygulamaya konacağı, ülkemizdeki halklar arasındaki huzur ve güveni yeniden tesis etmek ve ülkemizi uluslararası topluluğa dahil edecek siyasal bir çözüme ulaşabilmek için sadece Birleşmiş Milletler'in veya Avrupa Birliği'nin dürtmeleriyle yürüyecek bir müzakere sürecine bel bağlamadan ama onu da bir kenara itmeden ülkemizde barış, dünyada barış ilkesine sarılarak Türkiye ile tam bir işbirliği içinde siyasal eşitliğimizi koruyacak bir çözüm modeline ulaşmak için çaba sarf etmek gerekir. Bu çabayı ortaya koyacağım. Halkımızın çözüm istencini hiçbir şartla sadece federal çözüm modeline esir etmeyeceğim. Boş umut pompalamadan ancak umudun kaybolmasını engelleyecek girişimlerle adamızdaki ve bölgemizdeki çıkarlarımızı koruyarak uluslararası arenada hak ettiğimiz yere ulaşmak için çalışacağım.
Gazetecilerin sorularını da yanıtlayan Denktaş, aday olmasının bir nedeninin de kime oy vereceği konusunda kararsız kalması olduğunu söyledi.
Adaylık kararını verirken mevcut durumu da göz önünde bulundurarak kendim tatmin olamadım kime oy vereceğim noktasında. Böyle bir noktada bu kadar aday varken 30 yılımı siyasete harcamış, doğuştan beri Kıbrıs sorununun içinde, müzakerelerin içinde büyümüş biri olarak madem ki bir uzlaşmaya varılmıyor, bir hakikaten bu ülkeye liderlik edecek biri üzerinde uzlaşılamıyor, o zaman alternatif olarak ben de halkın önüne bunu kendimi koymalıyım. Seçim sonrasında keşke olsaydım, keşke olsaydım gibi düşünceler içerisine girmemek üzere ve halkın bütününe güvenerek.